Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Başak Dizer ve Kıvanç Tatlıtuğ çiftinin bu ay sonu dünyaya gelecek çocuklarına Kurt adını verecek. Bir dönem Kurt Seyit Şura dizisinde oynayan Tatlıtuğ'un projeden esinlendiği iddia ediliyor. Ve ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.